BRT Haber Merkezi'nden gün ortasından mutlu günler, iyi hafta sonları sayın seyirciler. Günün getirdikleriyle karşınızdayız. Tarihe Kanlı Noel olarak yazılan katliamın üzerinden 60 yıl geçerken Rum saldırılarında şehit düşenlerse anılmaya devam ediliyor sayın seyirciler. Kumsal şehitleri bu sabah düzenlenen törenle anıldı. Törene katılan Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Kıbrıs Türk halkının egemenlik mücadelesini sürdürmekte kararlı olduğunu söyledi. Tatar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilelebet yaşayacak ve şehitler asla unutulmayacak vurgusu yaptı. Kumsal şehitleri anıldı. Barbarlık Müzesi'nde düzenlenen anma töreni, çelenklerin protokol sırasına göre anıta konulmasıyla başladı. Tören saygı duruşu, saygı atışı ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Törende daha sonra Şehit Ertuğrul İlkokulu öğrencisi Zemire Nur Açıkel, Şehitlerimize Ağıt isimli şiiri okudu.
Niçin hareketsiz ayağınız kolunuz? Haydi cevap versin çerkesimize.
Şiirin okunmasının ardından Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Piyade Teğmen Ahmet Salih Sağlam konuşma yaparak Rumların Akritas planıyla Kıbrıs Türk halkını yok etmeye çalıştığını belirtti.
Bugün özgür bir ülkede yaşıyorsak, hala Kıbrıs Türk'ü varsa ve bağımsız ise çocuklarımız için gelecek günleri düşünebiliyorsak bunu kahraman şehitlerimize borçlu olduğumuzun bilinci içerisindeyiz. Aziz şehitlerimiz, rahat uyuyunuz. Özgürlüğün sırrını sizlerden öğrenen, en büyük gayesi vatanına ve yurduna sahip çıkmak olan biz Türk çocukları, gençleri, anneleri ve babaları olarak geçmişimizi asla unutmayacağız. Emin olun ki mücahit ruhuyla, vatan aşkıyla, Cumhuriyet yolunda yüreği heyecanla çarpan bizler hep dimdik ayakta duracağız. Atalarımızdan miras, çocuklarımıza emanet bu cennet vatanın bölünmez bütünlüğünü, milletimizin huzur ve güvenliğini, cumhuriyetimiz ve bayrağımız için canımızı feda etmeye yemin etmiş kişiler olarak bizler Ne toprağımızdan, ne özgürlüğümüzden, ne de bayrağımızdan asla vazgeçmeyeceğiz.
Şehit Aileleri ve Malul Gaziler Derneği Başkanı Gürsel Benan da 11 kişinin kumsal baskınında şehit edildiğini ve Kumsal Mahallesi'nde binbaşı Doktor Nihat İlhan'ın evinde yaşanan katliamı anlattı.
Gelecek neslin sağlam adımlarla ileriye yürümesi için o yaşanılan günlerin anılmasının çok önemli olduğunu vurgulamak isterim. Türk'ün mukavemet ateşini hiçbir zaman söndürmeyen Kıbrıs Türk'ü, Rumların 11 yıllık baskı, zulüm ve katliamlarına karşı canlarını hiçe sayarak kahramanca direnmiş ve 20 Temmuz 1974 günü Mutlu Barış Harekatı ile özgürlüğüne kavuşmanın sevincini yaşamıştır. Bugün özgür bir ülkede yaşıyorsak, hala Kıbrıs Türk'ü bu adada varsa ve çocuklarımız için gelecek günleri düşünebiliyorsak, bunu kahraman şehitlerimiz, gazilerimiz <coughs> ve anavatan Türkiye sayesinde olduğunun bilinci içerisindeyiz.
Törene katılan Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da Kumsal'da tarihte en az rastlanan bir barbarlığın yaşandığını aktardı.
Kıbrıs Türk halkı mukavemetçi ruhu ile bu ülkede ta 1571'lerden beri verilen mücadele, anavatan Türkiye'nin desteği, mücahit ruhu ve Türk Mukavemet Teşkilatı'nın önderliği ve liderliğinde Kıbrıs Türk halkı bütün bu şiddete, bütün bu barbarlığa elbette boyun eğmeyecek, yıkılmayacak ve sonsuza kadar mücadelesini sürdürecektir.
Kıbrıs Türk halkını yok etmek için o yıllarda yapılan acımasızca saldırılara İngiltere'nin seyirci kaldığına değinen Cumhurbaşkanı Tatar, 1974'te Mehmetçik'in adaya ayak basmasıyla Kıbrıs Türk'ünün özgürlüğüne kavuştuğunu ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de kurulmasına vesile olduğunu ifade etti.
Tarihini bilmeyen toplumlar ve halklar yok olmaya mahkumdurlar. Onun için biz böyle anma törenlerinde bu ülkede yaşananları, ödenen bedelleri, saldırıları ve bizleri bu adadan temizleyerek etnik temizlikten geçirmek suretiyle adayı Yunanistan'a bağlamak için o Enos işçilere ve Akritas planını acımasızca uygulamaya çalışanlara buradan cevabımız, biz Kıbrıs Türk halkı olarak bu adanın gerçek sahiplerinden iki halkın bir tanesi olarak egemenlik temelinde mücadelemizi sürdürmenin bahtiyarlığı içerisindeyken elbette hiçbir zaman şehitlerimizi ve bu uğurda canlarını feda eden tüm şehitlerimizi, aziz şehitlerimizi her zaman yad etmek, her zaman onları anmak, hiçbir zaman unutmamak ve hiçbir zaman unutturmamak için bütün bu törenleri, bütün bu çalışmaları bu anlayışla sürdürdüğümüzü bir kez daha bu sabah kumsaldan, buradan, bu müzenin önünden bütün dünyaya ifade ediyorum, paylaşıyorum. Ve bir anlaşma olacaksa mutlak surette Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti bu anlaşmanın bir parçası olacaktır.
Cumhurbaşkanı Tatar'ın konuşmasının ardından tören, Barbarlık Müzesi'nin gezilmesiyle son buldu.
Ankara'ya uzanalım. Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre Ankara temaslarını sürdürüyor. Temasları kapsamında Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı'nı ziyaret eden Töre, Türklük şuurunu geliştirerek işte ve fikirde birlik sağlanması gerektiğini söyledi. Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre Ankara'da temaslar gerçekleştiriyor. Meclisten verilen bilgiye göre Töre, Ankara temasları kapsamında Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurucu Genel Başkanı Alparslan Türkeş'in kabrine giderek dua okudu. Töre daha sonra Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı'nı ziyaret ederek Vakıf Başkanı Doktor Abdullah Çalışkan ve Yönetim Kurulu üyeleriyle bir araya geldi.
Kabirlerini ziyaret etmeye geldim. Cümlesinde namaz kılmaya geldim. Kıbrıs'ı ziyaret etmeye geldim. Kiril alfabesiyle Rusya'nın emperyalist, komünist emperyalizminin etkisinde kalan Türk toplulukları. Elbette kolay değildir bu dönüş ama mutlaka olur. Ne mutlu Türk'üm diyorsak, eğer Türk Devletleri Teşkilatı'nı Türk teşkilatı olarak ifade edebiliyorsak demek ki ister Özbek olalım, ister Tatar olalım, ister Kırgız, ister Kazak olalım, ister Kıbrıs'ta Türk devletini kuralım, ister Türkiye Cumhuriyeti'nin Türkleri olalım. Neticede hepimiz demek ki Türk milletinin mensubu olma şuurunu taşıyoruz.
Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulmasıyla mihenk taşının oluşturulduğunu kaydeden Töre, bundan sonra olan Türk Birliği'nin kızıl elması olan şartları yerine getirmeliyiz dedi.
Dalından düşen yaprağın akıbetini rüzgar tayin eder. Onun için dalından düşen bir yaprak biz olmamalıyız. Biz çınar ağacı olmalıyız. Çınar ağacı hiçbir zaman ömür boyu devam eder.
Farklı coğrafyalarda yaşayan Türklerin birbirlerinden haberleri olmaları gerektiğini kaydeden Töre, kopmadan ilişkileri geliştirip karşılıklı kol kanat germeliyiz ifadelerini kullandı.
Yeter ki biz birbirimizi bilelim. Ben Balkan Üniversitesi'ne de girmiştim Sayın Kabul Kento'nun davetlisi olarak.
Töre, milli şuur sahibi içerisine tefrika sokmaya çalışanlar olduğunu belirterek uyanık olunması çağrısında bulundu.
Orada hitap etme çocuklara da söz verdim. O zaman meclis başkan yardımcısıydım. Sizin ifade ettiğiniz gibi şeyler söyledim orada. Dedim ki ben Balkanlara elveda demeye gelmedim.
Milli Mücadele ve Şehitler Haftası nedeniyle düzenlenen Kıbrıs Türk şairlerinin kaleminden İslami Dini Şiirler etkinliğine katılan Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Kıbrıs Türk'ünün varoluşunda şair ve yazarların katkıları büyüktür dedi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Milli Mücadele ve Şehitler Haftası vesilesiyle Lefkoşa Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen Kıbrıs Türk şairlerinin kalemlerinden İslami Dini Şiirler etkinliğine katıldı. Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre etkinlikte konuşan Tatar, Kıbrıs'ın Yunan adası yapılması için Kıbrıs Türk'üne uygulanan baskılar ve katliamlar karşısında Türkiye Cumhuriyeti'nin desteğiyle Kıbrıs Türk'ünün direndiğini ifade etti. Cumhurbaşkanı Tatar, Kıbrıs Türk'ünün baskı ve zulümlere rağmen taviz vermeden kendine özgü yaşam tarzıyla, şerefi, haysiyeti ve gururuyla varoluşunda Kıbrıs Türk'ünün içinden çıkan şair ve yazarların gösterdikleri inançla zor günlerden aşılmasında büyük başarı elde ederek halkın sesini dünyaya duyurduğunu kaydetti.
Türkiye'nin ve dolayısıyla Doğu Akdeniz'de bir bakıma serhat bekçi olarak buradaki mücadelemizi vermiş ve şu anda da bayraklarımızla, iki bayrağımızla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güçlü bir şekilde buralara kadar taşınabilmesi ve bundan sonraki süreçte de inşallah Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güçlü bir şekilde yoluna devam etmesi ve Anavatan Türkiye Cumhuriyeti ile işbirliği içerisinde bu bölgede manevi, milli ve ulusal çıkarlarımızı sonuna kadar sürdürmenin mutluluğu içerisindeyiz. Geçmişte bu adada yaşananları bildiğimiz için bundan sonraki süreçte elbette iki devletlik çok önemlidir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yaşaması çok önemlidir. Çünkü Kıbrıs'ta bir ortaklık cumhuriyeti ve Avrupa Birliği içerisinde bizleri anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nden kopartmak suretiyle Kıbrıs Türk halkını uzun vadede yok etmek ve Türkiye'mizi Doğu Akdeniz gibi önemli ve kritik bölgeden dışlamak suretiyle böylesine bir sinsi ve hiç samimi olmayan bir politika yürütmektedirler. Biz
Öğretmenler, şair ve yazarların girişimleriyle milli ve manevi değerlerin eğitimle bütünleşerek geliştirilmesinin önemine vurgu yapan Cumhurbaşkanı, gösterilen çabadan dolayı teşekkür etti. Cumhurbaşkanı Tatar ayrıca öğrencilere de seslenerek geleceğin yazarları ve fikir insanları olarak millete büyük hizmetler vereceksiniz. Hepsinize başarılar dilerim dedi. Sayın seyirciler, Türk Silahlı Kuvvetleri Kuzey Irak'taki üs bölgelerine terörist saldırılarının ardından bölgeye hava harekatı düzenledi. Operasyonlarda çok sayıda terör hedefi imha edildi. Gece boyunca harekat merkezinden operasyonları yöneten Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler de sabah saatlerinde Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesiyle birlikte Irak sınırına gitti. Bu arada çatışmalarda şehit olan askerlerin naaşları Şırnak'ta düzenlenen törenin ardından memleketlerine uğurlandı. Türkiye Milli Savunma Bakanlığı şehitlerimiz için başlığıyla Irak ve Suriye'nin kuzeyine gerçekleştirilen hava harekatlarına ilişkin açıklama yaptı. Açıklamada terörist unsurları etkisiz hale getirilerek Irak ve Suriye kuzeyinden halka ve güvenlik güçlerine yönelik terör saldırılarını bertaraf etmek ve hudut güvenliğini sağlamak amacıyla Birleşmiş Milletler Anlaşması'nın 51. maddesinden doğan meşru müdafaa hakları doğrultusunda Irak ve Suriye kuzeyinde bulunan terörist hedeflerine hava harekatları düzenlendiği belirtildi. Açıklamada icra edilen hava harekatlarıyla bölücü terör örgütü tarafından kullanılan ve içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu değerlendirilen mağara, sığınak, barınak, petrol tesisleri ve depolardan oluşan toplam 29 hedef imha edilmiştir. İcra edilen harekatlarda azami oranda yerli ve milli mühimmat kullanılarak çok sayıda terörist etkisiz hale getirilmiştir ifadeleri kullanıldı. Bu arada Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, hava harekatlarını Hava Kuvvetleri Harekat Merkezi'nden sevk ve idare etti.
Bu arada pilotlara seslenen Güler, operasyonlarımız kim destek verirse versin eli kanlı teröristler bu coğrafyadan yok olup gidinceye kadar artan bir şiddet ve baskıyla aralıksız taarruzi anlayışıyla devam edecektir dedi. Gece boyunca Hava Kuvvetleri Harekat Merkezi'nden operasyonları yöneten Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi ile birlikte incelemelerde bulunmak üzere sabah saatlerinde Irak sınır hattına gitti. Öte yandan çatışmada şehit olan 6 asker için Şırnak'ta tören düzenlendi. Ardından şehitlerin naaşları memleketlerine uğurlandı. İsrail güçlerinin Gazze şeridine yönelik saldırıları ise sürüyor. İsrail ordusunun bombardıman altında tuttuğu Gazze şeridinde 47 Filistinliyi öldürdüğü bildirildi. Filistin resmi haber ajansı Vafa'ya göre İsrail güçleri çok sayıda kadın, çocuk ve yerinden edilmiş Filistinliyi hedef alan Gazze şeridinin çeşitli bölgelerine yönelik saldırılarını sürdürdü. Gazze'nin orta kesimlerinde dün akşamdan bu yana devam eden bombardımanda 40 Filistinliyi öldüren ve onlarca kişiyi yaralayan İsrail güçlerinin Refah kentinin batısındaki Kanada mahallesinde de Ebu El Af ailesine ait bir evi bombalaması sonucu onlarca Filistinli yaralandı. Han Yunus'ta ise En Nebris ailesinin evini hedef alan İsrail güçleri bir Filistinliyi öldürdü, dördünü de yaraladı. İsrail güçleri gece saatlerinde Han Yunus'un merkezindeki Ebu Hamid kavşağında da 3 Filistinli öldürdü. Filistin Kızılay'ından yapılan açıklamada ise İsrail ordusuna ait insansız hava aracının El Emel Hastanesi'ni hedef alarak hastane içinde bulunan 13 yaşındaki Emir Rami Avde'yi öldürdüğü bildirildi. Han Yunus'un doğusundaki Man bölgesini hedef alan işgal güçleri de iki Filistinliyi öldürdü, birçok kişiyi yaraladı. İsrail ordusuna ait savaş uçakları ve obüsler ise Gazze şeridinin kuzeyindeki Civaliya beldesindeki sivillerin evlerini hedef aldı. Bölgedeki El Rafi okuluna baskın düzenleyen İsrail güçleri çok sayıda kişiyi alıkoydu ve kadınları okuldan silah zoruyla çıkardı. İsrail ordusu Civaliya ve El Curm bölgelerini de fosfor ve sis bombasıyla hedef aldı. Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hasan Kılıç, alacakları tedbirlerle Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin mali yapısının 2024 sonunda toparlanma sürecine girmiş olacağını belirtti. Kamuoyunda oluşturulan Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde maaşlar çok yüksek algısının doğru olmadığını söyleyen Kılıç, bu algı üniversiteye ve yüksek öğretime zarar veriyor dedi. Doğu Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hasan Kılıç, Türk Ajansı Kıbrıs'a açıklama yaptı.
Kılıç, mali açıdan sorun yaşayan üniversitenin alacakları tedbirler ve atacakları adımlarla 2024 yılı sonunda toparlanma sürecine gireceğini ifade etti. Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin yüksek maaşlar nedeniyle mali sorun yaşadığı şeklinde kamuoyunda oluşturulan algının doğru olmadığına vurgu yapan Kılıç, 1200'e yakın tam zamanlı personelin çalıştığı Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde sadece 123 profesörün bulunduğunu ve profesörlerin brüt maaşlarının kamuoyunda net maaş gibi yansıtıldığını vurguladı. Kılıç, Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin ülkeye katkısını düşünmeden sadece maaş algısı üzerinden değerlendirilmesinin doğru olmadığını, bu algının üniversiteye ve yüksek öğretim kurumlarına zarar verdiğini, Doğu Akdeniz Üniversitesi'ndeki maaşların abartıldığı gibi yüksek olmadığını ve asgari ücretle çalışanın da bulunduğunu söyledi. Doğu Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hasan Kılıç, kamuoyuna ve Doğu Akdeniz Üniversitesi çalışanlarına da şu mesajı verdi. Üniversite sıkıntıda, önümüzde dikenli yol var ama bu yolları aşacağız. Bunun için çok çalışacağız ve bu süreçlerde mutlaka bir yol bulacağız ki bu noktada amacımız üniversitede sürdürülebilir bir yapı oluşturmak, çalışanlarımıza da iş güvencesi vermek. Hedef sürdürülebilir, özerk kendi içerisinde bir model oluşturmaktır, dedi. Bayrak Radyo Televizyon Kurumu 60 yaşında. 25 Aralık 1963'teki ilk yayınımızın 60. yıl kutlamaları kapsamında yarın sergi açılışı ve resepsiyon düzenlenecek sayın seyirciler. Kurumumuza uzun yıllar hizmet veren Hakan Çakmak'ı anmak ve çalışmalarını yaşatmak adına bir süre önce Atatürk Kültür Merkezi'nde açılan sergide yarından itibaren Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Müzesi'ne taşınıyor.
Kurumumuza uzun yıllar hizmet veren Hakan Çakmak'ın Bayrak Radyo Televizyon Kurumu ekranlarında hazırlayıp sunduğu sanat programlarında röportaj yaptığı sanatçıların kendi alanlarındaki çalışmaları yarından itibaren Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Müzesi'ne taşınıyor. Bayrak Radyo Televizyon Kurumu HD sergi salonunda sergilenecek çalışmalar daha sonra BRT Sanat Güncesi koridorunda kalıcı olarak yer alacak ve ziyaret edilebilecek. Serginin proje sorumluluğunu yapan Ayhatun Ateş'in Hakan Çakmak'ın çalışma hayatı boyunca farklı sanat dallarındaki 300 sanatçıyla yaptığı röportajları kayıt altına alarak koruduklarını belirterek bu röportajları izleyicilerin beğenisine sunduklarını söyledi.
Meteoroloji Dairesi denizlerde fırtınamsı rüzgar ihbarı yaptı. Sayın seyirciler, kısaca ayrıntısına bakalım. Meteoroloji Dairesi bölgedeki denizlerde rüzgarın zaman zaman kuvvetlenerek 7 kuvvetinde ve fırtınamsı eseceğini belirterek ihbar yayımladı. Dairenin ihbar açıklamasına göre dün gece başlayan fırtınamsı rüzgar etkisini bu gece saat 20'ye kadar sürdürecek.
Gün ortasını noktalarken güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz. Güzel haberlerle yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sunar.
Alçak basınç sistemiyle nemli ve nispeten ılık hava kütlesinin etkisi altında kalacak olan yurdumuzda hava az bulutlu geçecek. Rüzgar güney ve batı yönlerden kuvvetli esecek. Bugün gündüz en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da 22, Girne'de 20, Alevkayası'nda 17, Güzelyurt'ta 21, Gazimağusa'da 22, Lefke'de 20, Yenierenköy'de 19, İskele'de 22 derece dolaylarında olacak. Bu gece en düşük hava sıcaklığı Lefkoşa'da 8, Girne'de 15, Alevkayası'nda 9, Güzelyurt'ta 10, Gazimağusa'da 12, Lefke'de 13, Yenierenköy'de 12, İskele'de ise 12 derece dolaylarında olacak. Yarın gündüz en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da 21, Girne'de 21, Alevkayası'nda 20, Güzelyurt'ta 21, Gazimağusa'da 21, Lefke'de 20, Yenierenköy'de 20 ve İskele'de 21 derece dolaylarında seyredecek. Bölgemiz denizlerinde hava az bulutlu geçecek. Rüzgar güney ve batı yönlerden 4 ila 6 kuvvetinde esecek. Deniz kaba dalgalı, tahmini dalga yüksekliği 2 ila 3 metre dolaylarında olacak.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sundu.
Engelsiz Haber Bülteni'nden merhaba. Tarihe Kanlı Noel olarak geçen 21 Aralık 1963 olaylarının 60. yıl dönümündeyiz. Kıbrıs Türk halkının varoluşu için verilen mücadeleyi ve bu uğurda şehit düşenler düzenlenen törenlerle anılıyor. Milli Mücadele ve Şehitler Haftası, Kara Havacı Pilot Yüzbaşı İbrahim Kurtay'ın Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'ndan yaptığı konuşmayla başladı. Başkent Lefkoşa'da düzenlenen anma programında konuşan Cumhurbaşkanı Ersin Tatarsa, şehitler ve bugünlere gelinmesi için verilen mücadelelerin asla unutulmayacağını vurguladı. Tatar, 60 yıl sonra artık kuzeyde egemen bir Türk devleti olduğunun dünyada da anlaşıldığını kaydederek kırmızı çizgilerden asla vazgeçilmeyeceğine dikkat çekti. Milli Mücadele ve Şehitler Haftası nedeniyle ilçelerde de anma törenleri düzenleniyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti genelindeki tüm merkezi camilerde de şehitler için Mevlid-i Şerif okundu. Bayrak Radyo Televizyon Kurumu 60 yaşında. BRT'nin kuruluş yıl dönümü dolayısıyla etkinlikler düzenleniyor. BRT'nin 60. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla yıl boyunca gerek sportif, gerekse kültürel ve sanatsal birçok etkinlik düzenlendi. Etkinlikler kapsamında 25 Aralık Pazartesi günü saat 11'de kurum binasında resepsiyon düzenlenecek ve kurumda 25 yılını dolduran personele plaket takdim edilecek. 22 Aralık'ta ise Acapulco Resort Otel'de Hakikat Sonrası Çağ'da Kamu Yayıncılığı Sempozyumu yapıldı. Bu arada kurumumuzun 60. yıl kutlamaları kapsamında Tek Ruh, Tek Zafer temalı BRT U16 Kadınlar Basketbol Şampiyonası da düzenlendi. Levent Spor Kulübü'nün ev sahipliğinde gerçekleştirilen şampiyonada Türkiye ve Azerbaycan'dan gelen takımlar da mücadele etti. Bayrak Radyo Televizyon Kurumu 60. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla devlet erkanına ziyaret düzenlendi.
Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Yönetim Kurulu Başkanı Salih Can Doratlı ve Kurum Müdürü Meryem Özkurt, BRT'nin 60. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu, Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre ve Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'a ziyarette bulundu. Özkurt ziyaretlerinde devlet ve hükümet yetkililerini 25 Aralık Pazartesi günü Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Yayıncılık Tarihi Müzesi'nde yapılacak olan resepsiyona davet etti. Ziyaretlerde yapılan konuşmalarda Kıbrıs Türk halkının sesi olan Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun önemi vurgulandı. Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı, Kıbrıs Türk Süt Endüstrisi Kurumu'yla Avrupa Birliği projesi olan Sütek Boğaziçi Süt Toplama Merkezi açıldı. Açılış, İskele ilçesine bağlı Boğaziçi köyünde gerçekleştirildi. Açılışta konuşan Başbakan Ünal Üstel, hükümet olarak yarım kalan ve yeni projelere imza atmak için çalıştıklarını vurguladı. Küçükbaş üretime destek verecek merkezin süt üretimine önemli katkısı olacağını ifade eden Üstel, bölgeyi hem elektrik altyapısı hem de üretime verilecek destekle güçlendirmeye devam edeceklerini vurguladı. Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Hüseyin Çavuş da üretime destek vermeye her zaman devam edeceklerini kaydetti. Türkiye Cumhuriyeti Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Başkanı Ebubekir Şahin ve kurul üyeleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde temaslarda bulundu. Heyet, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ı, Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu ve Yayın Yüksek Kurulu Başkanı Feyzi Hansel'i ziyaret etti. Şahin, ziyaretlerde yaptığı konuşmalarda buradaki paydaşlarla neler yapılabileceği konusunda işbirliği çalışmalarını ele alacaklarını kaydetti. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da heyeti kabulünde yaptığı konuşmada yayınlarda denetimin önemine vurgu yaptı. Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu, RTÜK'ün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelmesinin önemli bulduğunu söyleyerek yapılacak tecrübe ve görüş alışverişlerle faydalı bir ziyaret olacağına inanç belirtti. Yayın Yüksek Kurulu Başkanı Feyzi Hansel de RTÜK'ün Yayın Yüksek Kurulu'nun dünyaya açılan kapısı olduğunu vurgulayarak ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Maliye Bakanı Özdemir Berova, üretime, üretene sahip çıkmaya devam edeceklerini vurguladı. Kıbrıs Türk Sanayi Odası heyetini kabul eden Berova, tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs pandemi döneminde üretimin değerinin bir kez daha hayati olduğunun anlaşıldığını belirterek, üretimin ekonomiye can, toprağa bereket, geleceğe güç kattığını söyledi. Sanayi Odası Başkanı Ali Kamacıoğlu da konuşmasında üretime, üretene sahip çıkmanın önemine dikkat çekti. Türk Ajansı Kıbrıs 50. yaşını kutluyor. Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu, kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Türk Ajansı Kıbrıs'ı ziyaret etti. Türk Ajansı Kıbrıs Müdürü Fehmi Gürdallı, Yönetim Kurulu üyesi Züleyha Karaman ve çalışanlar tarafından karşılanan Ertuğruloğlu, Türk Ajansı Kıbrıs'ın 50. yıl pastasını kesti. Türk Ajansı Kıbrıs çalışanları ile birlikte anı fotoğrafı çektiren Ertuğruloğlu, yaptığı konuşmada ajansın 50. kuruluş yıl dönümünü kutladı. Engelsiz Haber Bülteni'ni izlediniz. Hoşça kalın.